Arkadaşlar merhaba. Bugün on sekiz Ekim Pazartesi A B D Fingerlakes yarışlarında e, altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. E, yedi koşuluk bir program var. E, yedili plasenin ilk ayağı yirmi otuz dokuzda start alıyor. E, üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bir maiden koşu bin yüz metre kum pistte start alıyor. Koşuda yedi isim start alacak. Koşuya baktığımızda koşu dokuz bin on bir bin bandında bir maiden satış koşusu. Toplam ikramiyesi on altı bin dolar olan bu koşuya nazaran e, üst grup koşulardan bu koşuya gelmiş olan Tutti Sang üç numaralı yedili plasenin ilk ayağında önereceğim isim. Diğer bir isim de e, kariyerinde ilk kez start alacak olan Cherafusa John Davila Junior ile start alacak. üç numara öncelikli olmak üzere iki isimle geçmek isteyenler için de dört numaralı Cherafusa'yı yazabilirsiniz. Altılı Ganyan ilk ayağı yirmi bir sıfır sekizde başlıyor. üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş metre kum pistte bir maiden koşu. Koşuda altı isim start alacak. Burada üç numaralı Interstate ile başlayacağız. Koşuya baktığımızda e, koşu yirmi bir, otuz iki bin yüz dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. üç numaralı Interstate e, Andres Worry ile start alacak olan bir isim. E, son beş startının üçünde tabelada yer bulmuş bir isim. Daha sonra dört numaralı Midas Verran Carlos Camilo ile start alıyor. O da kariyerinin ilk startında dördüncü olmuş otuz iki bin yüzlük bir maiden koşuda. Son olarak da beş numaralı Global, Global Trouble Coco Joel Cruz'la start alacak olan bir isim. E, altılı Ganyan'ın ilk ayağında önereceğim son isim. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldik. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte. Bütün koşular kum pistte bugün arkadaşlar. Satış koşusu. Koşuda altı isim start alıyor. Burada iki numaralı Gilda Marie e, grupta öne çıkan isim, e, muhtemelen de tek olur gibi gözüküyor. Koşuya baktığımızda koşu dokuz bin on bir bin bandında bir maiden satış koşusu. iki numaralı Gilda Marie e, nispeten üç grup koşulardan bu koşuya gelmiş. yirmi beş bin sekiz yüzlük şartlı koşulardan bu koşuya geliyor. Bir önceki startında bin iki yüz metre kum pistte bir üçüncülüğü var. Tek olarak öneriyorum iki numaralı Gilda Maria'yı. Üçüncü ayakta bir maiden koşu. Üç yukarı İngilizlere mahsus. Koşuda dokuz isim start alıyor. bin iki yüz metre kum pistte. Koşuya baktığımızda koşu otuz iki bin yüz dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. Ee, burada sekiz numarayla başlayacağız. Johnny Fontaine Oscar Gomez'le start alıyor. Son startında otuz iki bin yüzlük bir maiden koşuda burun farkıyla ikinciliği var. bin iki yüz metre kum pistte.
Daha sonra hemen üstünde yer alan yedi numaralı Up for Adventure John Davila Junior ile start alıyor. O da e, otuz iki bin yüzlük bir önceki startında bin altı yüz yetmiş metrede bir ikinciliği var. Son startında aynı pist ve mesafede dördüncülüğü olan bir isim. beş numaralı Production Credit Emmanuel Diego ile start alıyor. Son startında otuz iki bin yüzlük bir maiden koşuda bin yüz metrede e, boyun farkıyla ikinciliği olan bir isim. dört numaralı Caesar Kevin Navarro ile start alacak olan bir isim. Üst grup koşulardan bu koşuya geldiğini söyleyebiliriz. Son olarak da iki numaralı Hangout Rodolfo Ignacio ile start alacak olan isim. Ee, üçüncü ayakta önereceğim son isim. Geldik dördüncü ayağa, New York Breeders' Futurity Stakes koşusu, iki yaşlı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir stakes koşu. dört numaralı Sembey büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. Koşuya baktığımızda koşu e, iki yüz beş bin yüz yetmiş dokuz dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. dört numaralı Sembey Candy Ride yavrusu Manuel Franco ile start alıyor. Kariyerindeki ilk startını bin yüz metre kum pistte bir sıfır dört otuz sekizde kazanmış. Maiden koşu yaklaşık beş boy farklı aynı jokey ile. Ee, bir önceki startında da yirmi yedi Ağustos'ta bin üç yüz metre kum pistteki bir Black Type koşuyu bir on sekiz sıfır dokuzda kazanmış bir isim. iki yüz bin dolar toplam ikramiyeli. Ee, yaklaşık üç boy farkla kazanmış. Son startında da yine Black Type bir koşuda ikinci olmuş. bin dört yüz metre kum pistte bugün de büyük bir ihtimal favori çıkacaktır Candy Ride yavrusu. Yalnız ben burada bir numaralı Adios Escher'i de kuponlara eklemenizi öneriyorum. A T Baird'le start alacak olan. Bir önceki startında otuz binlik bir maiden koşuyu bin yüz metre tapeta pistte kazanıyor. bir sıfır dört kırk dörtte son startında da bir Black Type koşuyu bin iki yüz metre kum pistte bir on bir on iki derecesiyle kazanmış bir isim. E, dört numaralı Sembe'ye rakip olarak önereceğim isim. Geldik beşinci ayağa. beşinci ayak üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş metre kum pistte bir koşu, şartlı koşu. Koşuda yedi isim start alıyor. E, dört numaralı Brooklyn Law'la başlayacağız. Koşuya baktığımızda koşu yirmi dört bin dolarlık bir şartlı koşu. Toplam ikramiyesi yirmi dört bin dolar olan dört numaralı Brooklyn Law Jose Baez ile start alıyor. Son startında yirmi altı bin yedi yüzlük bir şartlı koşuda dördüncülüğü var. dört numaralı Brooklyn Law'ın. altı numaralı Fixed Up Alex John Davila Junior ile start alıyor. Son startında, daha doğrusu kariyerinin ilk startında bin iki yüz metre kum pistteki maiden koşuyu bir on iki yetmiş yedi derecesiyle burun farkıyla kazanmış, favori, favori olduğu bir koşu. Bir numaralı Brown Eyed Boy Jacqueline Davis ile start alacak olan bir isim. Son üç startından iki tanesini kazanmış. bin iki yüz metre kum pistte bir on bir seksen üç ile bin altı yüz yetmiş metre kum pisttekinde bir kırk iki seksen iki ile kazanmış bir isim.
iki numaralı Invest, Andrea Worry ile start alacak olan bir isim. İki isim daha söyleyeceğiz burada. yedi numaralı Candy Rock, Nazario Alvarado ile start alıyor. Bir önceki startında yirmi altı bin yedi yüzlük bir şartlı koşuyu yaklaşık bir boy farkla kazanıyor. bin altı yüz yetmiş metre kum pistte bir kırk altı elli üç derecesiyle. Son olarak da burada beş numaralı Kingfish, Harry Hernandez ile start alacak olan bir isim. bin altı yüz yetmiş metre kum pistteki son iki startında beş binlik satış koşularını kazanan bir isim. bir kırk altı yirmi bir, bir kırk altı on altı dereceleriyle yaklaşık üç boy ve yaklaşık bir buçuk boy farklarla. Geldik son ayağa. Son ayak günün bana göre en zor koşusu. Burayı H yapacağız. Sıralama şu şekilde: dört numarayla başlayacağız, The Big Grey ile. Koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş metre kum pistte bir koşu. Koşuya baktığımızda koşu yirmi beş bin sekiz yüz dolarlık bir şartlı koşu. E, atların çok öne çıkan bir ismi yok aralarında. E, performansları hemen hemen aynı gözüküyor. Dolayısıyla H yapmak gerekir diye düşünüyorum şu sırayla. dört numaralı The Big Grey, John Davila Junior ile start alacak. Bir önceki startında bin altı yüz yetmiş metre kum pistteki e, maiden koşuyu bir kırk altı sıfır altı ile kazanmış bir isim. Daha sonra sekiz numaralı It's Mandatory, Andre Worry ile start alacak olan bir isim. E, yedi numaralı What's My Category, Tammy Piermarini ile start alıyor. Son startında o da bin altı yüz yetmiş metrede bir maiden koşuyu bir kırk beş doksan sekiz derecesiyle yaklaşık yedi boy farkla kazanmış. Aynı jokeyle favori olduğu bir koşu. Son e, altı startının diğer beşinde de ikincilikleri var maiden koşularda. beş numaralı Moonlight Now, Harry Hernandez ile start alacak olan bir isim. üç grup koşulardan geldiğini söyleyebiliriz nispeten. iki numaralı Honorable Avenue, Wilfredo Rohena ile start alıyor. Son startında bir ikinciliği var. bin altı yüz yetmiş metrede bir şartlı koşuda bir kırk yedi sıfır altı ile kazanmış. Cold Name Suzy kazanıyor koşuyu. Koşuda ikinciliği var. Boyun farkıyla iki numaralı Honorable Avenue'nun. Bir numaralı Dog Advantage Oscar Gomez ile start alıyor. O da son startında bin yüz metre kum pistteki bir maiden koşuyu bir sıfır altı sıfır dokuzda kazanmış bir isim. Yazmadığımız iki isim kaldı. üç numaralı Lorenzen Jeremias Flores ile start alıyor ve e, son iki startında yirmi beş bin sekiz yüzlük şartlı koşularda bin altı yüz yetmiş metre kum pistte ikincilikleri ve üçüncülükleri var. Son olarak da altı numaralı Tepid Happy John Luis Perez ile start alacak olan bir isim. Son üç startında iki tane ikinciliği var. Birer boy farklarla bin altı yüz yetmiş metre kum pistte.
Yabancı yarış oynuyorsanız x p racing nokta com web sitesinden, e, çoğu bilgiye ulaşabilirsiniz. E, bununla ilgili kısa bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim. Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x p racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlong'u kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman, e, ilgili atın galobunu, e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın, e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra, e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında, e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da, e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili, e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in, e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo
E, burada, e, altılı ganyan şablonumuz mevcut.
Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim. Az önce izlediğim, izlemiş olduğunuz video genel anlamda hazırlandığı için her hipodroma e, galoplar olmayabiliyor. Örneğin Fingerlakes veya Woodbine gibi hipodromlarda galop koyamıyoruz. Altılı ganyan şablonu e, ekranda görüldüğü şekilde, bunlar size bir yol göstermek adına yaptığım çalışma. Kendi çalışmalarınızda mutlaka ekleyin derim. İlk ayakta üç numaralı Interstate, e, dört numaralı Midas Velran ve beş numaralı Global, Global Trouble Coco. İkinci ayakta iki numaralı Gilda Marie e, tek olur gibi gözüküyor. E, üçüncü ayakta sekiz numaralı Johnny Fontaine, yedi numaralı Up for Adventure, beş numaralı Production Credit, dört numaralı Caesar ve iki numaralı Hangout önerdiğim isimler arasında. E, Stakes koşu dördüncü ayak, e, dört numaralı Sembey büyük bir ihtimalle favori çıkacaktır. Yanına bir numaralı Adios Asher'ı ekleyin diye öneririm. Beşinci ayak e, dört numaralı Brooklyn Love'la başladık. altı numaralı Fix It Up Alex, bir numaralı Brown Type Boy, iki numaralı Invest, yedi numaralı Candy Rock ve beş numaralı Kingfish. Son ayakta da Hush yapın diye öneriyorum. Sıralama şu şekilde: dört numaralı The Big Grey, sekiz numaralı It's Mandatory, yedi numaralı What's My Category, beş numaralı Moonlight Now, iki numaralı Honorable Avenue, bir numaralı Dog Advantage, üç numaralı Lorenzen ve altı numaralı Tapit Happy John. Hepinize mutlu bir pazartesi günü diliyorum. Ee, çıkış yapmadan önce abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verirlerse sevinirim. Hepinize mutlu bir pazartesi günü ve bol şanslar diliyorum.